Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda yaptığı ıslahatlarla ilgili sorular yönelteceğim. Soru 1. Osmanlı'da 17. yüzyıldan itibaren yapılan ıslahatların yapılış amaçları nedir?
Osmanlı Devleti'nin bu ıslahatları yapmasındaki temel amaç Osmanlı'yı eski ihtişamlı güçlü dönemine geri döndürebilmek içindir. Bu amaçla yapılmıştır.
İkinci soru. Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatlar neden başarılı olamadı?
Bunun birkaç nedeni var. Birincisi ıslahatları yapan kişilere bağlı kalmıştır ıslahatlar. İkincisi sorunların köküne inilmemiş, sorunları temelden çözmemiştir. Üçüncüsü Batı'yı batı yapan, Batı'yı kalkındıran Batı'nın teknik üstünlükleri alınmamıştır. Dördüncüsü bu ıslahatlara çıkar menfaatlerine dokunulan saray çevresi, kadınlar, yeniçeriler, ulemalar karşı çıktığı için başarısız olmuştur.
Evet. Üçüncü soru. 17. yüzyılda yapılan 4. Murat ıslahatlarının genel özellikleri nedir?
En bariz özelliği 4. Murat baskıyla, şiddet ile, korkuyla devletin bozulan yanlarını düzeltip devleti eski haline döndürmeye çalışmıştır. Örneğin gece sokağa çıkma yasağı kuralını getirmiş, bu kuralı uymayanları idamla cezalandırmıştır. Tütün ve içki içme yasağı kuralı getirmiş, bu kurala uymayanları idamla cezalandırmıştır.
Evet. Dördüncü soru. 17. yüzyıl ıslahatçılarından Köprülü Mehmet Paşa ıslahatlarının başarılı olmasının nedenleri nelerdir?
Köprülü Mehmet Paşa sadrazamlığı kabul ederken padişaha bir takım şartlar ileri sürerek kabul etmiştir. Bunun nedeni sarayda hakkında yapılacak olan entrikalara en başında karşı koyabilmek içindir. Bundan dolayı Köprülü dönemde yapılan ıslahatların başarılı olmasından dolayı devlet Fatih dönemindeki, Kanuni dönemindeki eski gücüne ulaşmıştır. Bu dönemde Köprülü Mehmet Paşa padişaha şu şartları sunmuştur. Hakkında bir şikayet olursa önce padişah kendisini dinleyecek, daha sonra görevden alacak. İkincisi, devlete atanmasını istediği devlet memurlarının tamamının ataması kabul edilecek. Üçüncüsü saray sadrazamın yapmış olduğu faaliyetlere karışmayacak.
Teşekkür.